Merhaba arkadaşlar, Aşkların Rüzgarı kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Erkenci Kuş dizisinin başrollerini paylaşan Can Yaman ve Demet Özdemir İtalya'da bir programa konuk olmuştu. Habere göre Can Yaman ve Demet Özdemir'in başrollerini paylaştığı Erkenci Kuş İtalya'da elde ettiği yüksek izleme rakamlarıyla dikkat çekiyordu. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Can Yaman uzun süredir İtalya'daydı. Oyuncu Can Yaman yeni projesi için Disney Plus ile anlaştı. Türkiye pazarına açılan Disney Plus'un Can Yaman'la yeni projesi yakında sete çıkacak. Bir süredir İtalya'da bulunan ve burada geniş bir hayran kitlesi elde eden oyuncu Can Yaman'dan hayranları sevindirecek bir haber geldi. Yeni bir projede rol alacak ünlü oyuncu Şubat ayında Türkiye'ye gelecek. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.